Gel. Tamam.
Merhaba.
Dostlar, bugün size Türk dilinin başkenti Karaman'dan sesleniyoruz. Ben bu sohbeti gerçekleştirmek için uzun zaman bekledim. Aslında Akif bilmiyor ama 6 yıldır onun gizli hayranıyım. Hayranıyım dedim çünkü Akif motivasyon konuşmaları yapıyor ve ben de motivasyon konuşması dinlemeyi boş zamanlarımda çok severim. Şimdi size Akif'in kendi dilinden Akif kimdir, ne iş yapıyor, hobileri ne, onu söyleyecek. Ama öncesinde Akif'e küçük bir hediyemiz var. Akif'i de sayfasında takip edin. Beğendin mi Akif? Akif bu arada hep marka giyiniyor. O yüzden Yasin'e biz Primark'tan alıp tişörtü bastırıyoruz. Akif'e Türkiye'nin iyi bir markası olan şu markadan tişört aldım.
İşte.
Primark giymez çünkü Akif.
Teşekkür ederim.
Rica ederim Akif. Beğendiysen
Zahmet ettiniz.
gelelim Akif'i terletecek sorulara. Ama onun öncesinde Akif'e birkaç soru yönelteceğiz. Ama öncesinde Akif'i tanımak isteriz. Akif kimdir?
Ben Akif, 26 yaşındayım. Amsterdam doğumluyum. Memleketim Karaman, doğuştan dedenize engelliyim.
Seni sosyal medyada ve gerçek hayatında hep gülümserken enerjik bir şekilde görüyorum. Bu enerjini, pozitifliğini nereden alıyorsun Akif?
Ama başladık denemeye.
Evet.
Ya bu soruyu ben hep çoğu kişi dışarıda düşünüyor. Ve hep diyorum hayatı doğal yaşamak lazım. İçinden geldiği gibi yaşamak lazım. Hayatı seni seviyorum.
Bildiğim kadarıyla DJ'lik yapıyorsun ve motivasyon konuşmaları yapıyorsun.
Evet.
DJ'lik yapmak nereden aklına geldi?
Ya aslında ben kendime çok DJ demiyorum. Daha çok hobi olarak Çocukluktan beri bir böyle ne deniyor hobi gibi başladım. Evde o kendi kendime Hollanda'da belediye programları etkinlikleri yaptım.
Zaten geçtiğimiz hafta Afyon'da Sandıklı'da bir otelde DJ'lik yaptı, onu da belirteyim. Peki ben seni hep böyle çok pozitif görüyorum ve motivasyon konuşmaları da yapıyorsun. İlk motivasyon konuşman nasıl gerçekleştirdi, nasıl oluştu yani? Nasıl aklına geldi bu durum?
Demin dediğim gibi doğuştan engelliyim ama aslında kendimi hiç öyle engelli gibi görmedim bu yaşıma kadar. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Bunu ben her yerde anlatıyorum. Ben küçükken dışarıda bazen benimle alay edenler ya da hani dışarıda gezerken bana farklı bakanlar oldu. Bu yüzden engelli arkadaşlarım eski okulumda hiç dışarıya çıkmıyorlar. Ama ben kafama takmadım. Artık yani o gençler, çocuklar beni dışarıda görünce hani sevinip yanıma gelmeye başladılar. Fotoğraf çekmeye başladılar. Orada ben kendi kendime dedim ki demek ki engelli olsan da, normal olsan da Allah hepimizi değerli yarattı ve hani bundan utanmaya gerek yok.
Hayır.
Ve ben onu hani ne deniyor pozitif bir şeye çevirmek istedim. Bir farkındalık yapmak istedim.
Harikasın. O farkındalığın sayesinde de ben seni gördüm. Şu anda da bir sürü kişi seni tanımaya vesile olduğum için ben mutluyum. Seni görür görmez bildim zaten ben seninle sohbet edeceğimi. Peki kendini kabullenme sürecin nasıldı? Kaç yaşında kabul ettin ya da hep kabul mü etmiştin?
Kendimi eve kapatmayıp dışarıya çıkınca bir baktım millet hoşuna gitti. Ben dedim demek ki ben Bunu yapabilirim mi dedim. Hani bunu burada azıcık azıcık deyin. Yine çünkü hani benim gibi birçok engelli artık kendini eve kapanmıyor. Ama hala mesela Hollanda'da olsun, Türkiye'de olsun kendini ben engelliyim, ben bir şey yapamam deyip eve kapanan var. Samimi olarak diyorum, ben %100 hayatımdan memnunum böyle.
Hollanda'daki yaşam koşulları ve sosyal imkanları ve Türkiye'dekileri karşılaştırınca en çok dikkatini neler çekiyor Akif?
Çoğu şey farklı. Hani mesela bazı rampaya araba koyuyorlar. Mentalitede mesela yaşlı amca ya teyze geliyor böyle para vermek istiyor. Tabii ki iyi niyet ama konuşmalarımda hep şunu diyorum. Her engelli bir şeye muhtaç değildir.
Kesinlikle. Türkiye'ye geldiğinde seni en çok zorlayan veya en çok mutlu eden konular neler?
Ben köyde kalıyorum. Karaman'a girmek için mesela Hollanda'da trenle, busla her yere gidebiliyor. Şimdi Karaman'a gelince en güzel, yani en hoşuma giden övünmek amacı. Bu zamana kadar hani Hollanda'da tanınıyordu. Dışarıda normal bir günde herkes selam veriyor, konuşuyor.
Türkiye'de engelli bireyler için en büyük değişim nerede olmalı? Neler değişmeli?
Dükkanlar yani her dükkan engellilere uygun değil. Bir de bakış açısı.
Hayatta zor zamanlar yaşayan veya bir engeli bulunan, şu an bizi evine kapanmış şekilde izleyen engelli bireyler için neler söylemek istersin?
Bu dünyaya hiç kimse boşuna girmedi. Herkesin buraya bir gelme sebebi var. Ben buna inanıyorum. Engelli ol işte, normal ol. Hayatta her şeyi istediğin yapmak İmkansız değil aslında. Yeter ki gayret et. Hani bazı şeylerin değerini bilmiyoruz. Bugün bu sabah iki tane camide çocuklara o çocuklara dedim ki biz bazı şeylerin değerini bilmiyoruz. Yani mesela birkaç çocuk tanıyordum. Ne tableti ne telefonu var. Sokakta kumla toprakla oynuyordu. Hayatından o kadar mutlu ki yani o toprakla oynamak ona böyle mutluluk veriyor. O da ben kendi kendime dedim ki bazı çocuklar iPhone 11 ya da 13'üme anne bana niye iPhone 17 almıyor diye. Bu yüzden her şeyin değerini, her şeyin kıymetini bilip şükretmemiz lazım. Ha, şunu da ekleyeyim. Tabii ki bir Müslüman, bir Türk olarak her zaman en iyisini, en kalitesini, en ucunu yaparız. Ama yani bunu yaparken de elimizdeki kıymetleri unutmamamız lazım.
Bunu çok iyi dedin. İşte bunu ben bazen unutuyorum. Resmi burayı sakın koyma. O benim işte. Bunu çok güzel söyledin Akif. Ah, dur, son olarak hayallerin neler? Daha neler yapmak istiyorsun? Doğruyu söyle. Kendini nerede görmek istiyorsun 10 yıl sonra?
Ama çok zor bir şey.
Çok zor bir soru diyor.
Yani her şeyi daha iyi yapmam, belki daha çok şeyi de düzelik yapmam, daha çok şeyi de konuşma yapmam o olabilir.
Bir soru da, hayattaki sloganın ne?
Ama
Motton.
her zaman kendine güven.
Arkadaşlar ben yer yer çok duygulandım. Şöyle ki Akif'in söylediği bazı şeyler maalesef benim hayatta da öğrenmem gereken, kendimi o konuda geliştirmem gereken konular.
Estağfurullah.
Akif ya çok güzel konuşuyorsun. İyi ki seni tanıdım. Ama ben Akif'le daha da tanışacağımızı düşünüyorum.
Ben,
İnşallah olursa Amsterdam'daki evine de ziyarete gitmek isterim.
evet.
O da bize gelsin.
Peki.
Çünkü böyle değerli kişileri çevremde tutmayı isterim.
Peki.
Kendini geliştirmiş, kendini iyi tanımış, kendinin en iyi versiyonunu arayan kişilere her zaman hayranlık duyarım. Ben de öyle aynı çaba içerisindeyim. Kimseyle bir derdim yok. Benim derdim kendimle ve kendimin en iyi versiyonunu aramakla. Eminim Akif de öyle. Zaten kendisinin en iyi versiyonunu ararken başka çocuklara da bu konuda konuşma yapıyorsun. Teşekkürler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Akif'in kanalına alta yazıyoruz. Eğer takip etmek isterseniz oradan takip edebilirsiniz ama bence kesinlikle takip etmelisiniz. Kendisi gerçekten çok değerli bir gurbetçi gencimiz Karaman'da. Eminim Karaman'da birçok kişi de Akif'i yolda görmüştür. Akif'in yüzüne aşinadır. Bu vesileyle de bu röportaj sayesinde Akif'i daha yakından tanıdık. Akif'in ne kadar derin bir kişiliği olduğunu zaten bu röportaj yansıttı. Akif'le tanışmak istiyorsanız Akif'i yolda sokakta gördüğünüzde bir merhaba deyin, bir hal hatır sorun. Kendisini bu video aracılığıyla tanıdıysanız onu da iletin ki biz de Akif'le bir dahaki sonraki buluşmamızda geri dönüşümleri alabilelim. Bu videoyu beğendiyseniz devamı gelsin, Amsterdam ayağı da gelsin diyorsanız beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz.
Devamını mutlaka Amsterdam'da yapalım.
Bence de yapalım. Kesinlikle. Senden öğrenecek çok şeyimiz var.
Estağfurullah.
Akif uçuyor.